Aa, Bay Vaughn'un babası iyi değil. Birkaç gün yerinde kalmak üzere gittiler.
Bu akşam bize gel. Annem de nöbette, eğleniriz.
Üzgünüm. Sosyal hizmetler görevlisi annemleri bu durumlar için ayarladı bile.
Ne zamandan beri sosyal hizmetler çalışanı Rhiydian'a ne yapacağını söylüyor?
<laughs> Evet, haklısın ama artık beni bekliyorlar. Belki başka zaman. Üzgünüm dostum.
Tamam.
Yarın görüşürüz.
Sen bunu yuttun mu?
Neyi?
Ee,
Ah, başlama yine Tom.
Şen, alınma ama sen flört sırasında olanlar hakkında uzman biri değilsin sonuçta, değil mi?
<laughs> Peki ya sen?
Canavarın peşine gittiğimiz gün resmen üstüne atlamadı mı? Bana göre ya Maddie'nin ailesi evde yok ya da onlar başka bir yere gidecek. dört beş saat baş başa kalacaklar.
Kes artık şunu Tom, tamam mı? Maddie ve Rhiydian arasında bir şey olduğu yok.
A promise that I keep, I'll never share, I'll never speak. To my grave the secret goes. The beating heart, the beating heart of mystic creatures wandered far. Through these veins of WolfBlood flows. Through these veins of WolfBlood flows.
İnsanlarla yaşamak sürekli risk demek.
Bu nedenle kendimizi gizliyoruz.
Ve burada yaşıyoruz.
Bu bizim sorumluluğumuz hayatım.
Çünkü kurtkan olmak her şeyi etkiliyor.
Münzevi gibi de yaşamıyoruz tabii.
Yo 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 normal görünmek çok önemli.
Peki, dediğinizi anladı. Uzatmayalım, olur mu?
A, tabii ki bu harika. Ama aileniz yüzyıllar içinde burayı sahiplenmiş. Ben harçlıklarımla ev ya da arazi alabileceğimi sanmıyorum.
Ama bir yeteneğim var.
Kurtkanlar da genelde vardır zaten.
Bir ressam ya da illüstratör istediği yerde yaşayabilir.
Bodrum katta bir zindanları olduğu sürece.
Bu bir zindan değil.
Bu bir tedbir. Bunu bir geçiş ritüeli gibi düşün.
Sürümüze kabul töreni gibi düşün. Çünkü aslında istediğim bu, bir sürüde olmak. Bütün kurtkanlar bunu ister. Bu özgür olma içgüdüsünden daha güçlü.
Sorumluluk olmadan özgürlük olmaz. En azından insanlar için böyle.
Bak, Dolunay yarın, bu gece değil. Bu gece burada uyumak istemiyorsan...
Maddie!
Anne, kendi tercihi.
Sorun değil. Öğrenmem gerek. Bana güvenebilirsiniz.
O konuda hiç şüphemiz yok zaten.
<laughs> Oh! <laughs>
Bir koku alıyor musun?
Hayır. Ordu buraya eğitim için mi geliyor?
Sanmıyorum. Rhydian.
Sadece bakıyorum. <laughs> Ha!
Sinclair. Neden insanlar Sinclair marka kıyafetlerini buraya koyar ki?
Çalınmış veya sahte olduğu için.
Bana gerçek gibi geldi.
Nereden anlayabilirsin ki? Alacak kadar zengin değilsin.
Sanki senin dolabın bunlarla dolu.
Yakında olacak.
Rhydian, bunları öylece alamayız.
Neden?
Ee, çünkü davranışlarımıza dikkat etmemiz gerek. Sorumluluk adına.
Ne yani? Polisi mi çağıralım? Evet memur bey. Dolunay yaklaştığında yaptığımız altı kilometrelik koşu sırasında...
Hırsızdan almak çalmak sayılmaz, öyle değil mi?
Kesinlikle.
Aslında bu onlara güzel bir ceza. Hak ettiklerini vermek demek.
Bundan hala sorumluluk mu olur?
Size hediyelerimiz var.
Sinclair.
Okuldaki en havalı giyinen kız olacaksın.
Bunları nereden buldunuz?
Soru sorma, yalana gerek kalmasın.
Sana bir şey çevirdiklerini söylemiştim. Yani şey... E, e,
E, ne olduğu belli.
Öyle mi?
Tom hala bizi biliyorsun işte.
Hala mı?
yo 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 hayır değil.
Ha?
Evet. Üzgünüm, yanıldım. Tamam.
Özrün kabul edildi.
Öyleyse çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım Shannon.
Ee, üzgünüm Matt ama bütün bu ünlü markalar tersanelerde yapılıyor.
Evet tamam ama bunlar öyle değildir.
Şey, ben etik kurallara uygun üretilen şeyleri tercih ediyorum. Küçük şirketleri desteklemek gerek. Gezegen için faydalı. Teklifin için teşekkür ederim.
Hayır hayır, haklısın. Shannon tarzına leke sürmek istemeyiz.
Sinclair mi?
Hey ezikler, onu nereden buldunuz?
Buna paranız yetmez ki.
Şey, Shannon için bir hediyeydi ama görünüşe göre tarzına uymuyormuş.
Ben istiyorum.
Ben istiyorum.
Oo!
yirmi pound veririm. yirmi üç pound.
Yirmi dört buçuk.
Hafta sonuna kadar beklersen otuz beş verebilirim.
otuz nakit.
Mavili arkadaşa satıldı.
Ah, okuldan sonra kuaföre gidecektim ama bu saç kesiminden çok daha havalı. <laughs>
Başka var mı?
Hayır. Bu, bu sonuncuydu.
Başka bir tane elinize geçerse aynı fiyatı veririz.
<laughs> Tamam.
Hey donuk çocuk, Sinclair kıyafetleri çaldığını biliyoruz.
Kusura bakma Jimmy, hiç kalmadı. Sana yardım edemeyeceğim.
Bana mı? Çalınmış kıyafetlerle işim olmaz. Fakir miyim ben? Şu iki serseme yardım et yeter.
Hey.
Yani şu giyim tarzlarına bir baksana. Seri sonu ürünler. Liam'ın büyükannesinin ördükleri.
Büyükanne hediyesi geri verilmez.
Futbol takımının haftaya turnuvası var. Profesyoneller ders verecek. Son gece akşam yemeği var. Bu hamaklarla oturmam gerekiyor. Yani onları güzel giydirsen diyorum.
Belki bu işe el atmaya çalışırım.
Bu harika olur.
Evet güzel ama kara kadar para veremeyiz.
Evet. Arkadaş indirimi olsun he.
Baylar, üzgünüm ama sizin için kuralları esnetemem. Bu ticaret. Her isteyene indirim yapmam mümkün değil ne yazık ki.
Gördünüz mü? Gerçek bir iş adamı böyle davranır. İzleyin ve öğrenin.
Ama paramız yok bizim.
Sizin sorununuz bu. İnisiyatif alamıyorsunuz. Sersem gibi giyinecekseniz eğer benden uzak durun.
Kapşonlu bir kazak. Evet, unutma, renk ve boyut garantili değil. <clears throat>
Bunu yapamazsın.
Elbette yaparım. Öğle tatilinde gidip çantamı dolduracağım.
Tabii bir öğretmene veya geri dönen hırsızlara yakalanmazsan, öyle değil mi?
Baban ne söyledi hatırlıyor musun? Kurtkanların seçenekleri sayılıdır. Sen rahatsın tabii, koca bir evin ve paran var.
Sandığın kadar zengin değiliz.
Ben kimsesiz bir kurtkanım. Geleceğimi düşünmem gerek ve eğer ilk seçenek erken moda kurbanlarının parasını sömürmekse bana uyar.
Pekala. Ama işler ters gidince benim durumu düzeltmemi bekleme.
Biri bizi yakalarsa?
Sızlanmayı kes de önüne bak.
Ya Tom öğrenirse?
Bunlar zaten çalıntı. Sersem ne yapacak? Polisi mi arayacak?
Rhiydian geliyor.
Siz neden böyle suçlu gibi bakıyorsunuz?
Yok bir şey.
Ne demek istediğini anlamadım.
Tüh.
Ben de ondan istiyorum.
Aa, hadi.
Ben siyahından istiyorum.
Ben de istiyorum.
Bana da verebilir misin?
Bütün paramı getirdim.
Hadi ama.
Ben siyahından istiyorum.
Bana da sat.
Evet, onun aynısından. Siyahından olsun.
Hadi o kıyafeti bana ver.
Hadi ben de istiyorum.
Hey, bana da verir misin? E, tamam.
Bana da verir misin lütfen?
Ama biraz indirim yap.
Bunca şeyi nereden buluyor?
Bir tane de bana.
E, hadi ama.
Başı büyük belaya
Hadi
Benim bedenimden yok
girecek.
ama.
mu?
Deminden beri
Birazcık daha
Aa, inanamıyorum.
sıradayım.
Harika, evet.
Onunla konuşurum.
Üzgünüm çocuklar. Hepsi bitti. Üzgünüm.
Bak, yeterince eğlendin. Başın belaya girmeden bırak.
Sana pay teklif ettim, hayır dedi.
Mesele para değil. Bugün hangi gün unuttun mu? Böyle riskler almamalısın bence.
Bu sabah eşyayı alırken heyecanlıydım.
Bu doğru. Heyecanlı ve düşünmüyordum işte. Ama şimdi durumun farkındayım. Sen de öyle olmalısın. Çünkü işler kötüye gittiğinde biz yanında olmayabiliriz.
Yardımını istemiyorum. Pekala, son bir tişörtüm var kızlar. İsteyen, en yüksek veren, evet yirmi,
Tamam, bende nakit var, ben almak istiyorum.
Bende var.
otuz, otuz veren, otuz,
Lütfen ben istiyorum. elli veririm.
Benim nakitim var.
kırk var mı?
Ben arttırıyorum.
Bende elli var.
elli, altmış,
Tamam, on daha eklerim.
Ben istiyorum
altmıştan
Olur olur.
dedim.
altmış yaparım.
fazla var mı?
Pekala, başlamadan önce. Polisten bir telefon geldi. Okulda çalınmış kıyafetler satan biri olduğunu düşünüyorlar. Dediklerine göre Sinclair marka kıyafetler. Sınıfta bu konuda bilgisi olan var mı? Bir kez olsun tam bir sessizlik içindesiniz. Pekala. Şimdi ders kitaplarınızı açın. Sayfa kırk yedi.
Bu işe bulaşmayacak kadar akıllı olduğum için memnunum. <laughs> Ne?
Polis mi? Ama biz bir şey yapmadık.
Şimdi anlayacağız. Beni izleyin. Sadece bunları nereden aldığınızı bilmek istiyorum. Hepsi bu.
Neden efendim? Siz de mi istiyorsunuz?
Ne?
Gözlerinizle uyumlu olmaz.
İnternetten sipariş ettim.
Öyle mi? Fatura veya başka bir belge var mı?
Sanmıyorum. Annem odamı toplattı. Paketlerin hepsini attım.
Eminim sizin üstünüzdekilerin de faturası yoktur efendim. Bu onları çalıntı yapmaz değil mi?
Markasız şeyin faturası mı olur?
Efendim, okulda çalıntı mal olduğuna dair kanıtınız var mı?
Polisin dediğine göre...
on birinci sınıflar dedikodu başlatıp öğretmenlerle alay etmeye bayılırlar.
Oyun alanında başıboş bir midilli olduğunu söylediklerini hatırlıyor musunuz?
Katrina, o aslında gerçekti. Jimmy'yi tekmeledi, hatırladın mı?
Aa, evet. Bazen okul bir harika.
Lütfen konuyu saptırmayın kızlar.
Ortada konu olduğunu sanmıyorum efendim. Okulda çalıntı eşya olduğuna dair kanıtı yok. Onları yasal şekilde almadığımızı kanıtlayamıyorsunuz ve hatırlatmak isterim ki dersimizi kaçırıyoruz.
Gidin. Hemen.
Başka eşya getireceksen vazgeç.
Teşekkür etmeye geldim. Ele vermediğiniz için.
Unut gitsin.
Ne kadar minnettarsın peki? Çünkü kuaför randevumu hala iptal etmedim ve o da ayakkabı parası biriktiriyor.
Parayı geri mi istiyorsun?
Ve kıyafetler bizde kalıyor.
İmkansız.
Minnettarsın sanıyordum.
Seni centilmen sanmıştık.
Kimsenin yanlışlıkla bir söz fısıldayamayacağından emin olmak istersin herhalde. Özellikle de Jeffries'e. Seninle çalışmak zevkti.
Ha, mutlu musun şimdi?
Pek değil. Ama nasıl bir risk aldığını fark etmeni sağladıysa...
Evet tabii. Daha fazla almayacağım.
Bunu bir daha düşünelim. Çünkü hala Jeffries'e neler olduğunu söyleyebiliriz.
İkiye karşı bir bize inanacak.
Hmm. Ne istiyorsunuz?
Bunlardan birer tane. Bedava.
Ya onları alamazsam?
O zaman hapse girersin, olur biter.
Jeffries'e Rhiydian'ın bu konuyla bir alakası olmadığını söyleyeceğiz. Hiçbir şeyi kanıtlayamazsınız.
Rhiydian'ın satış yaptığı herkesin adını vermek yeterli olacaktır. Birisi mutlaka öter.
İkinize de bunlardan birer tane alırsam biter değil mi?
Bu ikisine güvenemezsin.
Hey!
Başka seçeneğin var mı? Dörtte Bernie'nin yerinde buluşalım.
Bravo. Şimdi bir iş adamı gibi düşünüyorsun.
Sakın gecikme.
Rhiydian yapamazsın. Bu gece olmaz.
Ayın yükselmesine saatler var. Sen beni biraz idare et. Bunları alacağım. Sen ve Liam'a vereceğim ve de akşam yemeğine yetişeceğim.
Orada olacağına güvenmem mi gerekiyor yani?
Orada olacağım. Söz veriyorum. Sadece birkaç kıyafet. Ne olabilir ki?
Polis! Olduğun yerde kal. Yakalayın. Aa! Aa! Hadi yakalayın.
Ve bu kot pantolonla çok yakışacaklar.
Bernie.
Evet.
İyi akşamlar kızlar. Demek Sinclair seviyorsunuz.
Kiminle konuşuyoruz?
Dedektif Müfettiş Bolton. Tişörtleri nereden aldınız?
İnternetten.
Manchester.
Demek onları sokaktan ya da okuldan birinden almadınız.
Alın. Bu işi bırakıyorum.
Ne demek istiyorsun?
Başkasıyla karıştırdım.
Senin kim olduğunu bile bilmiyoruz.
Sence bu gece için yeterli olacak mı?
Şey, Rhiydian'ın normalde et yemediği düşünülürse herhalde hayır. Ben bakarım.
Eğer Rhiydian'sa acele etmesini söyle.
Alo?
Merhaba Medi, benim.
Tom nasıl gidiyor?
Sorun Rhiydian.
Neler oluyor? Rhiydian tutuklanmış.
Suç.
Çalınmış mal satmak.
İsim. Cevap verene kadar seni içeri atacağımızı biliyorsun değil mi? Pekala.
Buna inanamıyorum.
Ona söyle, bana değil.
Sen de yardım etmişsin.
Bunu sonra konuşuruz. Şu anda Rhiydian'ı oradan çıkarmamız gerekiyor. Hiç de fazla zamanımız yok.
Merhaba.
Merhaba. Rhiydian Morris'i almaya geldik.
Genç bir çocuk mu?
Evet, doğru.
Aa, adını söylemedi. İyi ki geldiniz, yoksa onu bütün gece tutacaktık. Çocuğun ailesi burada.
Ee, biz ailesi değiliz.
Demek istediği Rhiydian evlatlık. Biz koruyucu ailesiyiz.
Bu doğru. Bay ve Bayan Von.
Tamam pekala, oturun lütfen. Dedektif Bolton hazır olur olmaz burada olur. E tabii biraz sürebilir.
Pekala. Bay Vaughan burada olduğuna göre bu işi halledebiliriz.
Aa, merhaba Bay Vaughan. Üzgünüm.
Aa, olmalısın da genç adam.
Rhiydian Morris'in sorgulaması için buradayız. dokuz Mayıs Salı günü saat on sekiz yirmi. Ben D I Bolton.
Hiç merak etme, halledeceğiz.
Dikkat çekmememiz gerektiğini sen de biliyorsun.
Tamam, yapmamamız gerekiyordu, biliyorum. Ama size kalsa hiçbir şey yapmamamız gerekiyor. Hiçbir yere gitmeyelim, hiçbir şey yapmayalım. Sıkıcı işler bulup sıkıcı hayatlar yaşayalım, değil mi?
Burada sizi korumak için çaba harcıyoruz.
Hayat sadece güvenlikten ibaret değil.
Bakalım ay yükselince de bunu diyebilecek misin? Bir saatten az zaman kaldı.
Pekala. Ya bu adamlardan biri?
Orada kimseyi görmedim. Eşya bırakılmış sandım.
Bakın müfettiş, Rhiydian bulduğu şeyleri kayıp eşya sanmış.
Kayıp eşya mı?
Ve yanlış bir seçim yapmış. Belli ki şu an yaptığından çok pişman. Hı.
Aa, evet, kesinlikle.
Soygunla alakası olmadığı kesin ve yaptığı şeyden dolayı evde cezalandırılacağına dair sizi temin ederim. Öyleyse izninizle biz artık...
Ah, bu o kadar basit değil Bay Vaughan. Rhiydian kendine ait olmayan bir şey aldı. Elimizde fotoğraflar var.
Ama bunu yapamazsınız.
Cezaya biz karar vereceğiz.
O, o sadece... O sadece bir çocuk.
Bay Vaughan, sizinle konuşabilir miyiz? Özel olarak. Çavuş Ashford, Bay Morris hücresine geri dönmeye hazır. Rhiydian'a karşı herhangi bir suçlama yöneltmeyeceğiz.
Gerçekten mi? Harika. Belgeleri imzalayalım da sizi daha fazla yormayalım o zaman.
O kadar çabuk değil Bay Vaughan. Saygısız gençlerin otoriteye karşı biraz daha dikkatli davranması gerek.
Elbette. Cezasını vereceğimden emin olabilirsiniz.
Kanunlara göre suçlama olmadan onu on saat daha tutabiliriz. Bir gece içeride kalan gençlerin kanunlara karşı gelme konusunda daha dikkatli olduklarını gözlemliyorum. Bu işler zor Bay Vaughan. Bazen bir çocuğun davranışlarını değiştirmesi için korkutulması gerekiyor.
Sana hava hoş tabii. Belgelerle uğraşan benim nasılsa.
Korkarım ki haberler kötü.
Onu gece tutacaklarmış.
Yapamazlar. Yapamazlar.
Dur birazdan. Şimdi koşarsan çayıra ulaşabilirsin.
Seni bırakarak mı?
Rhiydian ay yükseldiğinde o hücrede olacak. Bari sen kaç git.
Buldum. Rhiydian'ı oradan çıkarabilirsin baba. Çıkarmazsan neler olacağını anlatarak.
Ne?
Onlara anlatmalısın.
Size önerim, ailenizi eve götürmeniz ve sabah yeniden geri gelmeniz. Size eşlik edeyim.
Pekala ama bilmeniz gereken bir şey var. Rhiydian'ın klinik likantrofi denen psikolojik bir rahatsızlığı var.
Kendini kurt mu sanıyor?
Evet, bu bir psikolojik rahatsızlık ve her dolunayda strese giriyor, kontrol edilemez şekilde. Kötü davranışlardan bahsetmiyorum. Gerçek fiziksel semptomlar bunlar.
Pekala, tamam, tamam.
Bana inanmıyorsanız psikiyatristiyle konuşabilirsiniz.
Aa!
Aa! Aa!
Panik ataklar, hayvanca davranışlar, hırlamalar,
Aa!
kapıları tırmalamalar, kaçmaya çalışmalar falan.
Aa! Ben hiç böyle düş...
Rhydian, sizin gözetiminizde müfettiş. Artık durumuyla ilgili bilgi sahibi de olduğunuza göre o odada zarar görürse sorumluluk size ait.
Müfettiş Bolton.
Lütfen kendine zarar vermeden önce onu bana teslim edin.
Ay yükselmedi, şu an rol yapıyor. Peki ya gerçekten kontrolü kaybederse?
Onu çıkarmazsak kaybedecek zaten.
Acele et. Acele et. Acele et.
Yeter. Hemen onu hücreden çıkarıyorum. Hemen.
Durun.
Ona yöneltilecek bir suçlama yok. Kendini incitmeden götürün onu buradan. Başımıza dert olacak yoksa, haberiniz olsun. Bu da ne?
Pekala, onu eve götürün hemen.
Zevkle. Gel hadi.
Orman yolundan gidelim.
Orası daha uzun.
Nasılsa eve varamayacağız.
Ama olmaz. Yani burada ortalık yerde olmaz.
Başka seçenek yok.
Pençelerin araba süremeyeceğine göre bizi ormana sok çabuk.
Önümüzdeki ay yine yapalım.
İmkansız.
<laughs> Onlar da bayıldı, belli oluyordu.
Hayır, bunun bir önemi yok.
Peki ne oldu?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi?
Beni bıraktılar.
Ceza yok mu?
Ceza yok, drama yok, hiçbir şey yok. Eve döndük işte. Ama ilginiz için teşekkür ederim. Önemsendiğimi görmek güzel.
Cezadan nasıl kurtuldu?